Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft P yine bugün sizlerleyiz arkadaşlar. Bugün Minecraft P yani Pocket Edition 14.0 arkadaşlar. Yine çekeceğiz. Ben çekmeyi çok seviyorum. Bugün Titan Souls diyor arkadaşlar. Bazen de oyundan atıyor. İyi ki bugün atmadı. İnelim. Titan Souls da aslında güzel bir bölüm. Şöyle aynı labirent gibi arkadaşlar. İyi ki ölümsüz bir modmuş. Yani iyi bir oyun arkadaşlar. Titan Souls bölümü. Şöyle uçarak gidelim arkadaşlar. Evet. Oo arkadaşlar, burada iyiymiş. Ben bunu daha ilk indirdim arkadaşlar. Oyun çok güzel. Yani siz de indirebilirsiniz ama Android Oyun Club'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. Onun oyunun kurulumu bilmiyorum ben kurulumunu arkadaşlar. Yani oyun 14.0 Minecraft P yani Pocket Edition 14.0. Para ilerisi olmaz bunun arkadaşlar. Bunun para ilerisi olursa şaşarım vallahi. Bunda para mı olur arkadaşlar? Yoksa şaşırım bunda para olursa. Belki siz de şaşırırsınız bunda para olursa. Bir şey yazıyor. Oo arkadaşlar iyiymiş. Uzakta da yani iyi ki bir ev varmış yani. Minecraft yapmışlar arkadaşlar. Ben de burayı bir çukur sandım ama güzel yapmış Minecraft. Oo, üstüne düştü. Şuradan şöyle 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 şöyle. O zombi. Geç içeri geç. Zaten bu da sizin gözünüz. Biliyoruz bunu. Şöyle. Koyun olsun. Koyun sesi, koyun koyun. Koyun. Oo, çok şirin, bir de hayvan sürüsü olsun ya.
Oo. Evet arkadaşlar, burası hayvanla doldu taştı valla. Oo. Başka bir yumurta şey yapalım. Başka bir yumurtaya geçelim arkadaşlar. Evet. Yumurtamız nerede ya? Şöyle. O arkadaşlar, Enderman olacak. Evet arkadaşlar, doldurdum burayı valla. Oo, dışarıya da gidiyorlar. Onları önleyemem arkadaşlar, Endermanları. Hele öyle de Endermanları hayatta arkadaşlar. Çünkü onlar korkunç ve ancak görünmez olup şey yapıyorlar. Bakın arkadaşlar. Nasıl hemen gidiyorlar. <clears throat> Minecraft. Aslında Minecraft yine ücretli yani. O da iyi. Yani Google Play'den ücretli almak gerek ya. <laughs> Ücretsiz zaman para ödemeden Android Oyun Club'dan indirebilirsiniz. Yani 14 Minecraft yani sadece Android oyunculuk, yani Android Oyun Club'da sadece arama butonuna Minecraft 14.0 yazacaksınız. Ondan sonra ilk çıkana basacaksınız. Sonra oyununuzu kuracaksınız ve bundan da rahatça oynayabileceksiniz arkadaşlar. Ben hile yaptım. Bunları tüm ben yapmıyorum. Evet arkadaşlar, Maps for Minecraft P ile indirebilirsiniz. Yani böyle hile yapabilirsiniz onunla arkadaşlar. Neyse, tüm buralar doldu taştı valla. Şöyle yanıma alayım o zaman Endermanları.
Evet arkadaşlar, bu şehirde doldu taştı valla. <laughs> Nelerle doldu taştı. Azıcık da ben bir coin koysam coinler çok şirin olur. Coin sürüsü. Oo arkadaşlar, ben güzel bir şey düşündüm. Coin ahırı yapacağım. Ondan sonra da coinlarımı onun içinde, yani onun içine koyacağım coinlarımı. Coin, coin, coin ahırı. Of. Şuraları yapmak gerek. Neyse. Ben de böyle yapmak zorundayım. Çünkü elimde topraklardan yok. Evet. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle koyunlarımızı hep bunun içine koyacağız. Evet arkadaşlar. Burada oyunumuzun sonu bulunuyoruz. Lütfen ama lütfen Berat Games Go kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmazsanız da kanalımdaki bütün videolarıma like atmayın. 10 aboneden sonra arkadaşlar Longo Haul ya da Vegas Gangster'i çekeceğim. Lütfen sizden like bekliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Sizden abone olmanızı ve like atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.